Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Rıce Clicker oynuyoruz. Daha yeni başladım, o yüzden yavaşım. Amacımız, yani bilenler vardır. Amacımız e, şu altta yüz K yazan bir yer var yani. Hepsini bitirip yani win almak. A F K bırakayım var da A F K gitsin. Evet arkadaşlar, bu video bu arada yirmi like ya da yirmi değil on like gelirse videonun devamını atacağım. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, uzun zamandır e, video atamıyorum. Kanalla ilgilenemiyorum pek. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum şu an bir ama yani uzun zamandır video çekemiyorum. Yani kusura bakmayın. Hmm. O zaman bu yirmi üç saniye bitsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bitti ama win alamadım. Sıkıntı orada. Ne yazmış chat'e? Neyse. Ee, ben bu oyunu daha önceden oynamıştım arkadaşlar başka bir hesapta. Bu arada sesim az gelebilir, belki fazla da gele, gelebilir, emin değilim. Tıklayalım şöyle. Tıkla tıkla tıkla. Tıklıyorum şu an. Dört parmağımla tıklıyorum. Beş olmuyor. Beş sığım. Tamam, bitti. Şuradan ha. Buradan artık bire giderim herhalde. Yani biri bitiririm herhalde. Biraz sıkıcı olacak bu. Arkadaşlar burada sıkılmanızı da istemiyorum. Yani böyle videolarda sıkılıyor olabilirsiniz. Ee, bu arada bir video atmıştım arkadaşlar. Bir shorts videosu. Dediğim gibi o yani şey istediğini yani oynamamı istediğiniz oyunlar varsa oraya yazın yorumlara. Yani çekmeye çalışacağım. Siz yazın sadece. Arkamdakiler varmış da benden yavaşları da varmış.
Şak şöyle A F K gidelim. Bıraksam zaten gidiyor. elli bir saniye kaldı. O üç winim mi var? Ne var lan? üç win güzel. Ha yok tamam. Birden sanırım üç win geldi o yüzden. Büyük ihtimalle ondan da. Chat'e şimdi bir şey yazacağım. Ay, ayrı yazdım on. Tamam. Lan ne alaka? <laughs> Abine ne alaka? <laughs> Bir daha yazacağım. Oyuncu. Tamam, orası olmasa da anlarlar herhalde yani. Ana bir win, sadece bir win. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kendime bir pet aldım. Şimdi tıklama yeri geldi, tıklayalım. Tıkla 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 tıkla. Tamam, iki yüz yetmiş sekiz. Güzel. A F K zaten. Şurada birazcık gaza basmam gerekiyor. Güzel. Ayaklarımıza bakalım. Belli olmuyor bile resmen. Ya belli oluyor da. Çok hızlı. Geri gibi gidiyormuş gibi gözüküyor. Ama hala yavaşız yani öbürlerine göre. Zıplıyorum böyle takla ata ata koşuyorum artık. Geçtik ikiyi de. Hoppa Gangnam Style. Gangnam Style. Şuna bak oğlum, çok takla ata ata gidiyorum artık. Taklacı mülayim gibi.
Biraz kasıyor olabilir bu arada arkadaşlar. Bende de şu an bir kasma yaşandı çünkü. kırk bir saniye, bu ne? Aa, üçe geldik, üçe geldik. Biz... He tamam. Verdi winimizi. yirmi beş win'e daha iyi bir yumurta açabiliyoruz arkadaşlar. Bana normal yani sıradan bir pet geldi. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, yok beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam, kendime bir pet daha alacağım hemen şuradan. Bakalım ne gelecek. Yine ay sıradan gel geldi. Nadir diyorum ya. Acaba biri benimle trade yapar. Ha, bir rebirth gerekiyormuş. Neyse arkadaşlar, bu, bugünlük bu kadardı. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi video on like gelirse videonun devamı gelecek. Ee, yani bence videoyu beğenin dedim ama size bağlı. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.